Türkiye Büyük Millet Meclisi Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki Grand Kartal Otel'de yirmi bir Ocak iki bin yirmi beşte çıkan yangının tüm yönleriyle araştırılması amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu taslak raporunu tamamladı. Raporda ihmaller zincirinin yangının hızla yayılmasına ve tahliyelerin yapılamamasına yol açtığı vurgulandı. Raporda otel sahipleri ve işletme yönetiminin yangın güvenliği önlemlerini almadığı, acil durum sistemlerinin çalışmadığı, personelin tatbikat ve eğitimlerden geçirilmediği, kaçış yolları ve yangın sistemlerinin mevzuata uygun olmadığı tespit edildi. Ayrıca L P G tesisatının uygun onay alınmadan kullanıldığı ve denetimlerin aksadığı belirtildi. Komisyon, otel ve konaklama tesislerinde yangın güvenliğinin artırılması için itfaiye ve denetim süreçlerinin güçlendirilmesini, otomatik uyarı sistemlerinin kurulmasını, periyodik kontrollerin zorunlu hale getirilmesini ve toplumda yangın bilincinin artırılmasını önerdi. Ayrıca turizm bölgelerinde dönemsel itfaiye ve sağlık birimleri kurulması, eğitim ve mevzuat düzenlemeleriyle enerji kaynaklı yangın risklerinin azaltılması önerildi. Raporun sonuç bölümünde ihmalin olduğu yerde güvenlik yoktur vurgusu yapılarak, gelecekteki düzenlemelerde ve denetimlerde bu acı olaydan çıkarılacak derslerin yol gösterici olacağı ifade edildi.